Merhaba, ben Nur Eratlı. Kadir Has Üniversitesi Erasmus ve Değişim Ofisi'nde Erasmus Plus Uluslararası Kredi Hareketlilikleri Proje Koordinatörü olarak çalışmaktayım. Kısaca açıklamak gerekirse biz bu ofiste ne yapıyoruz? İlk etapta dünyadaki tüm üniversitelerle işbirliği geliştirmeye çalışıyoruz. Ardından Erasmus Plus projeleri yazıyoruz ve fon getiriyoruz üniversitemiz kaynaklarını. Gelen fonların da son olarak da yürütücülüğünü yapıyoruz burada. Bu proje kapsamında dünyadaki tüm partnerlerimizle öğrenci, akademik personel, idari personel değişimini hem gelen hem de giden yönde sağlıyoruz. Biz de Kadir Has Üniversitesi olarak Avrupa Komisyonu ve Türkiye Ulusal Ajansı'nın iki bin on dokuz yılı proje çağrısında altı ülke ve altı yükseköğretim kurumu için Uluslararası Kredi Hareketliliği Projesi başvurusunda bulunduk. Projelerimiz kalite değerlendirmeden yüksek puanlarla geçerek Japonya, Gürcistan, Kazakistan, Azerbaycan, Ukrayna ve İsrail için toplamda iki yıl süre ve altmış iki yararlanıcı ile yüz elli yedi bin avroluk hibe almaya hak kazanmıştır. Projenin yürütücü kurumu olarak yaygınlaştırma faaliyetleri kapsamında yararlanıcıların deneyimlerini paylaştıkları videolar çektik. Umuyoruz ki yayınladığımız bu videolar Erasmus Plus Uluslararası Kredi Hareketliliği Programı hakkında sizlere ışık tutarak yapacağınız tercihlerde güzel bir kaynak olacaktır.